Kardeşlerim şimdi canlı yayında bir kopukluk oldu. Onun için kusura bakmayın. Bizden değil. Canlı yayında olan bir şey. Şimdi buradan ben birkaç arkadaşımızın canlı yayında yazmış olduğu rüyayı okuyacağım. Burada da videonun devamı. Bunu bilmiyorum. Şimdi HDK 66 demiş ki annemin rüyası evdeki battaniyeleri katlamışız. 4 ay içinde ben annem ve hep aynı battaniye veriyor. Başkası yok mu diyor. Demişsiniz. 4 ay içerisinde anneniz ve sizin bir muradınız olabilir. Battaniye mavi kareli olması deseni. Bir karışık durumdan kurtulmak 4 ay veya 5 ay içinde selamete çıkmak. Sevgili Gözde Gün, annemin rüyası komşumuzun kızını görmüş, kızı kucağında hastaymış, marketten Ariel deterjan alıyor, 200 lira vermiş diyorsunuz. Burada Allah izin verirse 4 ay içerisinde komşunuzun kızı veya bir hasta varsa şifaya kavuşması, bir sıkıntı varsa ortadan kalkması ve müjde verici bir haber almak. Markette 5 TL ve 20 TL kalmış olması, sana para vereyim dua et diyor olması, komşunuzu anneniz istemiş olması, istemiyor olması pardon. Her halükarda burada 10. ayın 20'si veya 12. ayın 20'si böyle bir zaman zarfında yine bir güzel durum yaşamak ve burada hasta olması kızın, market olması ve kızın görmüş olması ne olursa olsun burada 10. ayın 20'si, 11. ayın 20'si, 12. ayın 20'sine kadar güzel bir durum yaşamak. Mustafa Yüzer, bir kafe gibi yerde girdim. Eski sevgilinin bayan arkadaşı da oradaymış. Yanındaki bayan beyaz tenli orta yaşlarında sana tebessümle bakması, eski sevgilimle konuşmadık. Arada, arkada, etrafta geçtim diyorsun, oturdum. Şimdi bir kafede olmak ve eski sevgili olması, eski sevgilinin kafası karışık. Eski sevgilini seni bir bayanla paylaşmış Mustafa Yüzer. Sen hakkında konuşmuş fakat beyaz tenli orta yaşlı sana tebessümle bakması, mutlu olacağın bir haber yazın alacağını, eski sevgilinin konuşmadı. Arka tarafa geçtim oturdum diyorsun. Sabırlı olman gerekiyor, beklemen gerekiyor ki bir konuda mutlu olasın. Sevgi Küçüksu, kaybolan beyaz erkek kedimi kirlenmiş gelmiş gördüm. Bir akşam vakti gelecek olan güzel bir haberi gösterir. Diğer kaybolan yavru kedilerinizde geri vermiş olması, diğer yavruların da yanına evli olması, yavrularının yanında evli olması demişsin. Burada ben yavru kedi mi evli bilmiyorum, sen mi evli anlamadım bunu. Kaybolan beyaz bir erkek kedi kirlenmiş olarak görmek, diğer kaybolan yavru kedinizi de gelivermiş diğer yavruların yanına. Burada ne olursa olsun müjde verici bir haber sana kışın geleceğine veya bir akşam geleceğine, sevgili küçüksü mutlu olacağın bir durum yaşayacağını göstermiş ve hayırlı bir haber almaya göstermiş. Berfun, kürdanla üst dişlerinizin, şunu alır mısınız? Kürdanla üst dişlerini oynadığı, dişlerimi sıkıştırdığım gibi hissettim ama alt dişlerimde bembeyaz demiş. Şimdi kürdanla üst dişlerini oynadığını, dişlerini sıkıştırman, Dişlerini sıkıştırmak, üç dişlerin oynaması. Burada dikkatli olman gerekiyor. Elinden berfun bir para çıkabilir, dikkatli ol. Ve hissettim ama alt dişlerimde bembeyaz bir köpek dişi var diyorsun. Bir problem yaşamak veya bir dosttan gelecek olan bir haber veyahut da bu haber aldıktan sonra fakat birilerine sen aran açacak birilerinin olması. Eline düşmesi, ağzı kuru kan dolu olması bir problem atmalı. Kuru kan her halükarda rüyayı bozmaz. Berfun rüyanın devamıdır. Fatma, tanıdığım bir erkek ofiste çalışıyor olması, sonra seni telefon ile arıyor olması. Kapıyı örtün. Şu kapıyı örtün. Ya da kapıya çıkar. Tanıdığınız bir erkek ofiste çalışıyor olması, sonra sizin telefonla ile arıyor olması, görüşmek talep etmesi için ne olursa olsun Fatma'nın gelecek olan bir paranın veya bir işle alakalı güzel bir durum yaşamasını gösterir. Sonra anneanneniz gibi bir kadın hayırlı hayırlı diyor olması, cevaplaması, erkek arkadaş da buna gülmesi, size gelecek olan bir para veya bir iş teklifinde Fatma'nın mutlu olacağınız bir durumu yaşamanızı göstermiş. Pembe civciv. Adamla 3 katı asansörle çıkmışız. Adam sevgilimmiş, sen çık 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 geliyorum diyor olması, bekliyorum olması, sen de kahverengi köpek olması, grip elini ısırıyor olması, bir dosttan tez vakitte 3 ay içinde gelecek olan bir haber, bir desteği göstermiş. Ve ısırıyor sanıyorum demesin ama bir şey olmadı, köpeğin dişleri düşecekti gibi. Sonra zeytin ve nar gibi diyorsun. Nar fidan olması, zeytin olması, küstüğün, dargın olduğun bazı dostlarına bir araya gelip pembe civciv barışmana işarettir, mutlu olacağın bir durum yaşamanı göstermiş. Özlemez. Tam hatırlamıyorum şu an ama arabayla bir yere gidiyoruz. Rahmetli anneannem de var. Anneannem de arabanın içinde bir yere işaret ederek orada kara peçeli kadınlar gidin onları çok iyiler diyor olması devamında. Ne olursa olsun bir akşam vakti gelecek olan hayırlı bir haberi gösterse de bazı konularda bir muradınızın olması, bir işinizin yoluna girmesini yine gösterir özlemez. Bazı kişilerin almış olduğunuz dualarla yolların açılmasını gösterir. Onun için biraz bekleyeceğiz inşallah. Sevgili arkadaşlar, zaten buradan demin bize mesaj atan, o bir tarafa mesaj attınız. Oradaki canlı yayın kesildi. Buradan biz onu devam ederek almaya çalışıyoruz. Çünkü canlı yayın akışı her an durabilir. Onun için bugünlük buradan zaten devam edeceğiz şimdi. Öğretmen sınavda 52-75 almış dedi. Ben de ona şiir okudum. Çıkarken elbiselerde iki kapalı dolapta, sonra yokuş çıkarken gözümün altında dudağında dahil mor parlak çıkarken 3 erkek arkadaş tepede diyorsun Halime Yavuz. Bazı konularda 3 ay içerisinde bir takım sıkıntılar yaşayabilirsin. Problemi atlatabilirsin. Mor kelimesi yalan söyleyen bir takım insanlar olabilir. Herkese güvenerek hareket etme. Eninde sonunda Halime Yavuz mutlu olacağım bir durum var. Yükselişe geçebilirsin. Nesrin. Eşimin rüyası amcamın dükkanında çalıştığı görüyorum. Önceki ekmek zeytin alıp yiyor demişsin. Küslük ve dargınlıkların ortadan kalkmasına biriyle küs ve dargınsanız. Amcanız eşine borç isteyen olursa bundan da ver diyor olması, para kira için diyor olması, ver diyor olması, para kira için demesi. Kafanıza takmış olduğunuz eşinizin bazı şeyler varsa bunlardan kurtulması, tekrar gelinde Geldiğinde kızıyor. Niye kira parasını verdin eşin de orada vermedim diyor olması. Aslına bakarsan bir dedikodunun var olmasına fakat parasal konuda eşinizin eline imkanların geçmesini göstermiş. Ezgi rüyada sigara içiyorum, çok fazla içtim. İşteydim ve o da kokmuştu, birisi geldi diyorsun. Bir yoldan bir haberin gelmesi ve sabırla beklemen lazım bazı konularda güzel gelişme olsun diye. O çok koktu dedi. Oralar havalandırmam gerektiğini söyledi, bekarım diyorsun. Ezgi'cim arkandan konuşan birileri var. Sabırlı olup sabırla beklersen birilerinden güzel bir haber alacaksın. Merve Akın. Kırmızı yazma, kırmızı elbise giyen ve kırmızı çanta takan bir kadın gördüm diyorsun. Bir konuda başarılı olmak 3 ay içinde olabilir. Birden eski sevgilinin evlenmişiz olmanı, odamızda kırmızı kutuda şampuan kutuları var olması, aydınlığa çıkmak, eski sevgilinizle evlenmeniz sizin başarınızı kıskanan, sizi istemeyen bir takım insanlar olsa da size zarar veremeyeceğine Meryem Doğan. Annem benim üzerimde yeşil kareli pijamalar görmüş. Rüyasında onun pijamasını giymişim. Ne olursa olsun kafanızın karışık olduğu bir takım durumlardan 4 ay içinde kurtulmaya ve sıyrılmaya işarettir. Kader 1986 gerçekte evli eski nişanlım düğünde bir kız ile el ele gördüm. Nişanlısı kızın haberi var mı diyor. O da gülümsüyor. Kız yanımıza geliyor. Nişanlısı olduğunu öğrenince önce yakasını tutup sonra sarıldı diyorsun. Müjde verici bir haber almak gözüküyor ama bazı konularda burada eski nişanlısı düğünde kız ile el ele görmek evli ve evli eski nişanlısı diyorsun. Ne olursa olsun bir takım problemlerin olduğuna, kafanı çok bir şeye taktığına, biraz zamana bırakırsan bazı şeylerden bu yazın içerisinde tam manasıyla sıyrılacağını ve selamete çıkacağına kadar gösterir. Hayal babamın oturup iptal olduğunu gördüm diyorsun. Ve pasaportun yırtı geçersiz diyor olması aslına bakarsan devlet kapısında veya özel bir işte güçte babanın bir işinin yine rast gideceğini üstüne nazar olduğunu göstermiş babanın. Devlet ev hapsi vermiş, sen de ona dışarıda kaçmaması için uyarman. Aslında tez vakitte güzel bir haberin gelmesi 4 ay içinde evin çöpünü atmaya gidiyor olmak, her halükarda burada mutlu olacağım bir durum ve evinizde yaşanan sıkıntılardan kurtulmak. En yukarıda camdan bakıyorum, siyah lüks araba ve kapıyı aralanınca çıkıyorum demişsin. Doğum günü var diyorsun, odanın annesi de adamın annesi de gelmiş olması simyası. Burada Allah izin verirse müjde verici bir haberi bir akşam vakti almaya, çok ışıklı bir ortama girmeye, mutlu olacağın bir durum yaşamaya, kalabalık bir grubun içinde sevineceğin durumu yaşayacaksın. Lavaboda ellerini yıkıyor olmak, sıkıntılardan kurtulmak, kız paraya ihtiyacın varsa vereyim diyor olması, hukukçuyum diyorsun diyor orada. Ne olursa olsun yalan söyleyen simyası birileri olsa da aradan çıkmasına ve selamete çıkmayı gösterir. Biraz beklemek lazım. Ezgi hadise banyoda küvetin içinde köpükler var ki ve banyo küvetin içinde köpükler olması ve klip çekecek olması ama etraftaki kameralar yok. Aynı rüyada hadisenin kameranın arabanın arka koltuğunda yanda siyah köpek yatıyor olması. Biraz beklemen lazım. Uzaktan bazı şeyleri takip etmen lazım. Ezgi beklersen hadise demek. Bazı hadiseler, sıkıntılar yaşayabilirsin. Bunları atlatmak için zamana ihtiyaç var. Ve siyah köpek yatıyor olması tez vakitte bir dosttan gelecek olan güç bir akşam vakti gelecek. Adam köpekten çekiniyor ve adam gözlüklü olması. Göz aydın alacağım bir haber o. Fulya Karataş, sevdiğin adamın platonik yönünü platonik diyorsun.
Yönünü sana dönüp elini belinize koyması, yanında bir sürü çocuklar var olması müjde verici bir haber Fulya Karataş gelebilir. Fakat bazı konularda karamsarlık var. Biraz sabırlı ol. Bunu daha iyi net anlaman gerekiyor bazı şeyler onu görünce veyahut da onu bekleyeceksin, onunla ilgili bir haber alana kadar hareket etme. Meryem Doğan rüyada hoşlanır adamın telefonda görüntülü konuşurken görmen, telefon ekranda görünüyor olması, konuşuyor olmak, parasal konuda güçlenmek, 4 hafta 4 ay içerisinde mutlu olacağın bir haber almak, fakat o kişiyi de iyi tanıman gerekiyor. Yanında da bir telefon daha var olması, orada da biri konuşuyor olması, telefonlar siyah olması tez vakitte Meryem Doğan ondan bir haberin gelmesini gösterir. Fakat fazla onlara güvenme, çünkü önüne bakarsan sen başarılı olacaksın. Hayal. Komşunun oğlu doktora götürüyorlar, bir bitlendiğini söylüyorlar. Zengin olmaya işarettir. Saçlarında beyaz bit ve yerlerde siyah ve kahverengi bitler var olması tez vakitte zengine adım atılacağını. Ezdim ayağımla diyorsun, elinden fırsatları kaçırabilirsin. Dikkatli ol, doktorda bulaşmış olması sen de yok diyorsun. Kaçtım oradan diyorsun. Aslında eline fırsatlar geçmesi, bu fırsatları iyi değerlendirmen lazım hayal. Çünkü burada parasal konuda çok hızlı bir şekilde güçlenmek olacak. Uyurken pijamından küçük fare girip çıkması diyorsun, kurt kurt. Allah izin verirse müjde verici bir haber alıp kısa bir yola gidip gelmeyle ilgili bir durum yaşamak. Ayrıca evli içerisinde bir trene biniyorum. İçeride orta yaşlı bir bayan oturuyor. Kucağında 8 tane bebek var diyorsun. Müjde verici bir haber 8. aya kadar gelebilir. Ve ömrün uzamasına hayırlı bir durum yaşamak. Hepsi aynı yaşta birbirlerine benziyor olması, bebeklerin düşmesin diye. Pembe bir bezle birbirine bağlı diyorsun. Mutlu olacak, kısa vade içerisinde sevineceğin bir durum yaşaman. Airtrek bu istiharenin güzel olduğunu gösterir ve sıkıntılardan kurtulmak. Rabia Kaya, Kaymak. Bina üstünde aşağı bakıyorum. 2 tane cenaze aracı var. Bir araç ve 4 tane de araç demesin. 2 araç tane, iki tane de cenaze yeşil örtü var diyorsun. Hızlı aslına bakarsan 4 ay, 2 ay, 6 ay zaman zarfında, 5 ay zaman zarfında bazı konularda mutlu olacağın haber alacaksın. Ümitsiz olduğun bir takım durumlar var. Bunları bekleyeceksin. Cenaze olması. Her halükarda çok ümitsizsin. Örtü var. Bunlara şehit dedim diyorsun. İşte burada bu umutsuzluğun kalkması, selamete çıkmak, genç adam bayrağı sarılı olması, bir muradın olması. Meryem Doğan, annem erkek kardeşimin rüyasında bir şey bildirmiş. Gökyüzüne doğru çıkmış ve kardeşim 20 yaşında bekar diyorsun. Onun bir kısmeti annenin yapmış olduğu bir dua onun için kabul olabilir. Mukaddes Kaplan, yumurtaları tencereye koyuyorum haşlamak için, sonra kardeşim yemeyeceğim ben diyor, birkaç tane tanesini çıkartıp tezgahın üstüne koyuyorum demişsin. Bir ayrılık, bir problem, bir sıkıntı yaşanabilir. Dikkatli olmak lazım. Bir bakmak ki kırılmış poşette sonra ocaktakileri haşlamadan paramparça olmuş olması, aslına bakarsan problemi yaşamak, sıkıntı yaşamak ve birileri ortalığı karıştıracak bir dedikodunun olmasını göstermiş Funda Öztürk. Oğlumun, annem ve ben asansörde ikinci kata sallanarak indik. Eşyalar gelmiş kutularda baba hallerde diyor olması, ev yabancı, sonra oğlum karşıma oturur diyorsun. Burada Allah izin verirse evinizin içerisinde bir nazar olduğunu gösterir. Bir takım sıkıntılar Funda Öztürk olabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor ama en de sonunda selamete çıkmak yakındadır. Biraz sabırla müjde verici bir durum yaşamayı göstermiş Altay. Birkaç örümcek gördüm ve fazlasıyla karınca var diyorsun. Örümceklerden ağlar şeyleri korumaya çalışıyor, korumaya alıyor olmaları aslına bakarsan bir tane konularda elinden para çıkabilir. İş konusunda sıkıntı yaşayabilirsin. Dikkatli ol, karınca olması bir yola gitmek. Bir işinde başarılı olmayı göstermiş. Ben de küçük oğluma çıkalım basmayalım üzerine diyor olmanız, bereketli günlere karışmak, sadece aydın bir oda olduğunu hatırlıyor olmanız, oğlunuzla beraber selamete çıkmaya elinize bir para geçmesi, iş konusunda veya ilerleme konusunda başarılı olmak. Sara, bir erkek arabayla küçük kız çocuk kaçırıyor demişsin. Elinden bir fırsat kaçabilir. Dikkatli ol, herkese doğru düzgün, herkesi öyle doğru zannetme. Çünkü bazı insanlar senin fikrini alıp başka yere götürebilir. Arabanın plaka numarasını çevredeki insanlara çok sesli söylemen ve araba bulunup takip edilsin diye söylemen böyle bir şey. Aslına bakarsan çoktandır beklemiş olduğun habere ulaşmayı göstermiş Sara ve müjde verici haberi alıp sevineceksin. Az başörtülü tanımadığın beyaz tenli bir kız öpmen, kundaktaki bir bebeği kucağına alman, müjde verici bir haber alacaksın. Bir akşam vakti gelecek, bu haberi aldıktan sonra çok sevinir. Az bir niyetin olabilir. Beyaz tenli olması her halükarda bir muradın olacağına yakın bir zamanda gösterir. Tombiş bebekler. Seminer salonundayım. Ön sırada oturuyorum. Ünlü tarih hocası adı Aydın Yücel salona geldi diyorsun. Aslına bakarsan mutlu olacağın bir haber alacaksın. Çoktandır düşünmüş olduğun bir fikri hayata geçireceğine bir anda ünlü Koreli erkek şarkıcı olması, salona girerken komik olsun diye ayak topuklarında kalın çivi var olması, üstünüze nazar olması, kalın çivi işinize engel koyacak, sokmaya çalışan birileri var olması, bunların kan bağı olmayan insanlar olmasını göstermiş Ayşegül. Köyde dede evinde olmak, kız kardeşi de pencereden bahçede bakıyor olması, beklentileriniz var. Gece bahçede kar var olması, ve kara lahana var olması, bir kadının ortada karıştırması, kar yok demişsin. Moldu bahçede yok moldu bahçede, hem lahana var hem de üst üste iki kahve fincanı var, üstü iki kahve tabağı diyorsun. Aslında burada dikkatli olman lazım. Bazı dostlardan gene gelecek olan müjde verici haberler var ama burada iki kahve fincanı ve üst üste kahve tabağı, bunları antikademik olmak, aslına bakarsın ortada karıştıran insanlardan kurtulmak, bir takım insanların problem yapmasına işaret, ama sen selamete çıkacaksın. Sara, telefonda eski sevgilinin bir cevapsız arama gördüm, ondan bir haber bekliyorsun yine. Birden ekranda kendi resmi var olması ve eski sevgilinin telefonda konuşuyor olmanız, ondan gelecek olan haberin seni mutlu etmesi ve mutlu olacağın bir durum yaşamanı göstermiş. Eski sevgilinin telefonda konuşuyor olmanız ve sesiniz sanki uykudan uyanmanız gibi ve konuda bir erkek ismi geçmesi, aslında parasal konuda güçlenmek, bir de Sara beklemiş olduğun habere ulaşma tez vakitte olacak. Tombiş bebekler sanki topuklu ayakkabı arkasından da adam yardım ediyor yürümesi için mutsuzum diyorsun. Aslında ümitsiz olduğun bir durum var ve bazı konularda da sıkıntı yaşıyorsun. Adam üzülmesin diye tebessüm ediyor olmak, elinden bir para çıkmak, bir anda göz göze gelmek, fotoğraf çekilmek ama arkada unutmuş olmanız, cep telefonu devamı var diyorsun. Cep telefonu olması, beklemiş olduğun haberlere ulaşmak için zamana ihtiyaç var tombiş bebekler.
Fakat bazı konularda sıkıntılar halen sürüyor. Bunlardan yavaş yavaş kurtulmaya işarettir. Şimdi sevgili arkadaşlar, demek ki anlatmış olduğumuz olaylarda hatırlıyorsanız orada canlı yayın kesildi. Canlı yayın kesildiği için buradan hani kalan arkadaşlarımızın mesajlarını buradan okumaya çalıştık. Onun için kusura bakmayın. Buradan yine yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Ve diğer yandan da Süper Chat'ten mesaj atmayan arkadaşlarımıza da yardımcı olacağız inşallah. Yalnız size ricam biraz beklemeniz ve sabırlı olmanız. Çünkü çok hızlı bir şekilde bir akış oldu. İnternette YouTube kesildi yani. Çünkü dediğim gibi çok yüklenildiği zaman hemen kesiliyor kardeşim. 110 TL ve 110 TL üzeri yurt içinden yurdumuzun içerisinde gönderdiğinizde rüyalarınız önüme düşüyor. 10 euro ve 10 euronun üstüne gönderdiğinizde rüyalarınız yine önüme düşüyor. Yakup Bey, rüyada iki arkadaşımla kuş tutmaya çalışıyorum ama ben tuttum kuş tutup arkadaşıma verdim. Müjde verici bir haber alacaksınız Yakup'cum. Bu haberi dostlarınızla paylaşmaya işarettir ve sevineceğiniz bir durum olacak. Ayşegül, köyde eski dede evindeyiz. Kız kardeşimle pencereden bahçeye bakıyoruz. Gece bahçe ve işte bunu okuduk demin. Üstte antika ve kahvelerden mavilerden bahsettiniz. Bunu okuduk. Mutlu bağış. Eşim beni terk etti. Onu sık rüyamda görüyorum. Bir rüya dönmüş bana sarılıyor ve yanımdan dudağımdan öpüyor. İki eve gelmiş sabah kapıda beni işe yolluyor demişsin. Aslına bakarsan mutlu bağış geri kapını çalabilecek bir durum yaşamam ve sevinçli bir durum yaşamanla alakalı mutlu olacağım bir olayla karşılaşmanı gösteriyor. Kızım beklerseniz götürün 5 dakika. Şevelimko sevgilim eski sevgilisi bordo omuzu açık bluzunu giymiş olması sevgilinin onu çıkar güzel dedi değil dedi. Ayrıca bluz onun dedi eve o bluz giydiğini söyledi bana diyorsun. Aslına bakarsanız Şevelimko birilerinin aralı bozma, eski sevgilinin aranı bozan bir kadın olduğunu göstermiş. Bluza bakılırsa, bornoza bakılırsa bluz giymiş ve diyorsunuz evet açık onu ayrıca bluz ve onu dedi diyorsun. Aslında bir problem olması, bordo olması senin sevineceğin bir durum yaşamak onun da problem yaşadığını göstermiş. Merve Kavak büyük buzdağı ve altında masmavi berrak deniz var olması göz aydın alacağın bir haber büyüklerinden geleceğine mutlu olacağın bir habere ulaşmanı göstermiş. Sen de denizde beyaz giyinmiş insanlar ile yürüyor olman kısmetin açılmasını gösterir Merve ve bir konuda bir muradın olacağını, kendi hayatının içerisinde çok hızlı gelişmeler olacağını göstermiş. Ceren, iş isterse annem evin önünde rahmetli babası beyaz otobüste iniyor, kıyafet temiz ve kareli beyaz gömlek pantolon olması, kahverengi olması, yeşil dönmüş siyah şapkalı var olması, hayırlar beklemesi, iş çok güzel. Burada her harekette gömlek pantolon beyaz olması vesaire. Annenin evinin önünde rahmetli babası olması, maddi konuda güçlenmek. Şapka var olması, bu yazın içerisinde işin olması. Dedeniz, anneniz otobüste pazara gitmiş olması, kafa karıştı bir durum olabilir Ceren. Hangisine gideyim, şu işimi yapayım, bu işimi yapayım diye arada kalabileceğim bir durum olabilir. Sadece sabret, eninde sonunda başarı var. Kürdanla üst dişlerimi oynadım, dişlerimi sıkıştırdım gibi hissettim ama alt dişlerim bembeyaz bir köpek dişim elime düştü, ağzım kuru kanla doldu. Berfuncuğum bunu demin okuduk, bu rüyayı biliyorsun, oradan duymuştun.
Burada kuru kan rüyayı bozmaz. İnşallah eline fırsatlar geçebilir. Betül, sevdiğim kişi beni kucağında taşıyordu hocam, sonra birlikte olmuştuk. O anlama gelir, teşekkür ederim demişsin. Sevdiğin kişinin seni kucağında taşıyor olması, hocam sonra birlikte olmuştuk. Ne anlama gelir demişsin. Sevgilinin aran bozuksa düzelebilir Betül'cüğüm. Birileri aranı bozsa da selamete çıkacaksın. Fazla değer verme, sevgilin sana biraz değer versin. Bu değerin karşılığını almak istiyorsan biraz bekle, aceleci olma. Bir sıkıntı yaşanabilir. Bunu da atlatmak için az bir zamana ihtiyaç olacak kardeşim. Hezben dumanlı bir fırtına çıkıyor. Cam kırılması sesi duyuyorum. Göz aydın alacağım bir haber, dışarıda iş makineleri geçiyor. Korkutucu fırın, fırın sesleri geliyor olması Allah izin verirse yazın içerisinde çok sıcak olan bir iklimde hayırlı bir haber alacaksın bu zaman içerisinde. Fırtına dinince evin bahçesine çıkıyor olmak. Bir akşam vakti yazın gelecek olan mutlu olacak bir haber. Yavru kediler ve bir köpek var olması. Bazı dostlardan müjde verici haber almaya ve güzel haberler aldıktan sonra başkalarıyla paylaşmaya işarettir. Sevgili Ezgi Ayvat, rüyada ev misafirler geldi. Evli bir çift çocuklarla var. Zeynel abi ile balkona çıktık. Beyaz tişört var diyorsun. Müjde verici bir haber. Çift olması, çocuklar olması, bu habere sevinmek, Zeynep kelimesi yükselmek, balkon çıkmak beklemiş olan haberler, tişört olması yazın olacak. Üzerinde eşi için dedi ki o kazancını bana sormadan harcayamaz dedi olması. Ben de ayağına kalktım diyorsun. Sen de ayağa kalkma, harcamaya kalkma veya sana sorması. Aslına bakarsın Ezgi Ayvat eline fırsatların geçmesini gösterir. Tanımadım başörtülü kızı öptüm, kundaktaki bebeği kucağıma aldım diyorsun. Bunu aslında emin okumuştuk, cevabını verdik Yakup Bey. Bir arkadaşım kuş tutmaya çalıştı ama ben tuttum kuşu arkadaşıma verdim. İşte burada eline fırsatlar geçecek. Demin ki rüyanda söyledik, fırsatlar geçecek. Bunu iyi değerlendirmen lazım. Ayşenur Aydın, odama girip güvercin girip saklanmış diyorsun. Bir haber gelecek ama biraz zamanla. Sen ona bulup çıkarıyor olman ve size geldiği için seviniyor olman, sonra sen elinde severken sağ eline dışkıları gelmesi, yapmış olan bir emekle bir işle alakalı başarılı olmak, eline gelecek olan bu dışkı her halükarda beklemiş olan haber sana bulaşacak muhakkak, önünü kesmeye çalışsalar da boş. Sağ avucuna kaşınması, içine para gelmesi, içinden neyse şans getirir diyor olman, aslına bakarsan ilerleme, mutlu olacağın bir takım olaylarla, haberlerle karşı karşıya gelmeye işarettir Ezgi Ayvat. Özel ders diyorsun burada kardeşim. Özel ders verdi 7 yaşında öğrenci Umut diye bize misafir gelmiş, ağzında kırmızı dişler var diyorsun. Başarılı olmaya, sabrın sonunda selamete tam ulaşmaya ve peçeteyle silmen, önünde babası var olması, kahverengi ceket esmer gibi bir ama gerçekte olan babası değil diyorsun. Aslına bakarsan bir akşam vakti gelecek olan bir dosttan Ezgi Ayvat haberle beraber bir parasal konuda güç ve bir beklentiyle ilgili çok hızlı bir gelişmenin olmasını gösterir. Biraz sabırlı olmak gerekiyor kardeşim. Şöyle yapalım.
Evet, bir dakika durun. Heze ben rüyada daha zayıf ama sağlıklıydı. Bir okulda izliyorsun. Eşin her halükarda bir problem olarak lisede arkadaşlarının Zafer'in yanına oturup hep sonunda senin yanına oturuyorum diyor olması, kızın beyaz yünlü mini etek ve bluz giyiniyor olması müjde verici bir haber almaya işarettir. Aranız bozuksa bir haber almaya HZB'en ve ne bir fırsatın geçmesi bu aylarda olabilir. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Esma Gül kırmızı uzun ince kurtlarıyla benzeyen bir şeyi bir yatak üstüne doğru uzattım. Kırmızı uzun orada bir kadın da oturuyor demişsin. Müjde verici bir haber almak, kırmızı olması, kurdele olması, bir yola gitmek veya hayırlı bir durum yaşamak. Arkamda konuşan ve hadise geçici bir süremi sürecek, tabi bir süre sürecek bir konuşma ama sonradan kalkacak. Sabredersen atlatacaksın Ezgi'cim ve bazı konularda hızlı bir şekilde ilerleyeceksin. Sevgili Esma Gül, eline fırsatlar geçebilir bu yana göre. Kurdele olması bir takım kırmızılar, başarılı olacağın bir takım durumlar var. Biraz beklemen lazım. Evet sevgili Ayşe'ye hemen geldi sıra. Aklımdaki erkek bana numarasını yazdı ve işiyle ilgili konu danışacağı söyledi. Acaba benden mi hoşlandı dedi. Çok samimi diyorsun. Burada ne olursa olsun bazı konularda beklentiler var. Bazı insanları tanımadan adım atma, işle ilgili konu danışacağını söylemesi demişsin acaba. Numara kelimesi Ayşe Allah izin verirse birkaç hafta içerisinde tam manasıyla bir problem çözülecek. Tombiş bebekler ünlü Koreli erkek şarkıcıyla kalabalık servilerde göz göze geldik, fotoğraf çektim ama arabada unutmuşum cep telefonu dedim ona benimkiyle çekelim dedi. Selfie çektik benle o arkadaki kadınlar diyorsun. Müjde verici haberler gelecek, kan bağı olmayan birilerinden güç ve destek almaya fotoğraf. Burada üstteki nazarın kalkması, ünlü Koreli olması her halükarda uzaklardan gelecek olan bir haber veya tombiş bebekler bir işin rast gitmesini göstermiş. Vey. Sevgili okulu için istihare diyorsun. Sevgili okulu için istihare yola çıkıyoruz. Bensiz arabayla ben götürüyor seydim. Keşke o kaza yapacak diyorum. O konuşurken bir çığlık ve ses kaza yapıyordu. Kafasında kuru kan ve sonra uyanıp beni çıkar buradan diyor. Şimdi bu istiharenin olmadığını göstermiş. Okul için demişsin istihare. Bu istiharenin olmadığını göstermiş. Yine ve tekrardan bir istihare yapmanı tavsiye ederim. Çünkü burada kan veyahut da kurumuş kan vesaire bazı sıkıntılı durumlar yaşamışsın. Tekrardan bir istihare, ondan sonra bize yaz bunu kardeşim. Ezgi Ayvat. Evde masada tenis masası var. Birkaç erkek arkadaş ve elimde raket, masada beyaz top alıyorum. Elime ama oyuncak yumurtaymış. Meğer bir arkadaşa veriyorum demişsin. Bir arkadaşın ayrılması 4 hafta 4 ay içerisinde bir sıkıntı yaşaman. Raket olması, masa olması, masa tenisi olması, eline geçen fırsatlar var ama seni istemeyen insanlar var. Telefonda biriyle tartışabilirsin. Dikkatli ol kardeşim. İçinden lova yazılı bir hediye çıkıyor olması ne olursa olsun en de sonunda tartışılı biriyle Ezgi Ayvat barışmak bir konuda ilerleme ve müjde verici haber almanı gösterir kardeşim. Evet arkadaşlar.
Şevket Erbaş, kendimi 9 yaşlarında top oynarken izliyorum. Üstüne nazar olması, ellerinde iki yetişkin tutuyor olması, Cumhurbaşkanı geliyor penaltı noktayı çiziyor olması, eline bir fırsatın geçmesi, bu nazarın üstünden kalkması, mutlu olacağın bir durum yaşaman, okursan başarı, iş yaparsan başarı kardeşim, izleyeceksen çakalsın gibi bir şey demesi, sana sen iyisin, sen çok çek diyor olması, başkası vuruyor, üstten dışarı atıyor olması, aslına bakarsan çakal kelimesi sen çek başkası vuruyor olması, üstten dışarı çıkması, eline geçen Şevket Erbaş, eline geçen fırsatları iyi değerlendir. Cumhurbaşkanımızın orada olması, başarılı olman, seni çekemeyen çevrende yakın birinin olduğunu göstermiş ama sen bir problem atlatacaksın ama senin sıkıntılardan tamamıyla sıyrılman ve kurtulman manasında uyarmış. Hezbe ben. Son birkaç gündür bütün rüyalarım karanlıkta görüyorum. Yine bir rüyada dar, karanlık bir yola girmeye korkuyorum. Burada kardeşim ne yaparsan yap, bir akşam vakti gelecek olan bir haberi gösterir. Biri seni kucağına alıyor ve karanlıkta yol feneri tutarak gidiyor olması, korkuyor olmak, uyanmak. Her halükarda müjdeleyici bir haber olacak. Korkarak uyanmak aslında korkulacak bir durum yok. Karanlık bir yol, eninde sonunda selamete çıkacağım bir yol manasına da gelir. Sevgili Pınar arkadaşlar, burada şarjımız çok az. Şarjımız bittiği zaman Süper Chat'teki arkadaşlarımızın rüyalarını artık yarınki canlı yayına bırakacağız. Bilginiz olsun. Pınar, rüyada dışarıda anneannemi köydeki eski evlerine görüyorum. Aslında yapmış olduğu dualar. Ev dışarıda eski ama içeride yeni ev gibi olması. Müjde verici bir haber almak, üstündeki nazarın kalkması, problemleri çözmek, içeride oturuyor olmak, eline fırsat geçmesi, seni seven adam yanına oturuyor ve seni ittiriyor gibi yanına yaklaşıyor olması, müjde verici bir haber. İttiriyor gibi olması Pınar iyiliğini istemeyen birileri olsa da eninde sonunda başarılı olmayı göstermiş. Kader 1986. Devamı yerde oturuyorum. İki kadın sırtla evli eski nişanlımı dönük kızla yatakta öpüyor demişsin. Şimdi burada devamı derken yerde oturuyor olmak, iki kadın sırtları dönük evli eski nişanlı dönük kızla yatakta öpüyor olmak, ondan sana gelecek olan bir haber var. O eski nişanlın, yani bu eski nişanlına dönük diyorsun. Eski nişanlının bir problem yaşaması, özel bölgesine dokunuyor ve arkadaşlarını arıyor olması, gördüklerini anlatıyor olmak, anlatıyorum. Demesi ne olursa olsun bir problemi var olması, dikkatli olmak gerekiyor. Ama o sıkıntılı bir durum yaşayacak kader. Eski nişanlın evli zaten, o bir problem yaşayacak, bunu duymanı göstermiş. Onun amacı Türkiye'deki eşi olsun, bir de yurt dışında diyor olması. Aslına bakarsan kader şu anda senin eski nişanın bir derede bir arada kaldığını göstermiş. Bir takım problemleri var. Bu sıkıntıları bir türlü çözemiyor ve onun sıkıntılarına alakalı bir haber yakında duyacağını göstermiş. Ezgi Ayvat, yani ailesiyle bir problem yaşayabilir. Bir kafedeyim, yeşil bir sürahi var, limon ve sipariş verdim. Dibinde iki tane incir reçeli var diyorsun. İki kadından gelecek olan çok güzel bir haberi göstermiş senin için. Selamete çıkacağım bu haber incir ve reçel olması. Birini yedim sonra yağmur yağmaya başladı diyorsun. Aslına bakarsan kışın yapmış olduğun bir muradın dileğin kabul olacak. Benim dışarıda üstü açık arabam var diyorsun. Üstü otomatik kapandı diyorsun. İşte yazın kışın yaptığın olduğun dileklerle alakalı yazın mutlu olacağım bir durum yaşamak ve bir işin rast gitmesi ve Allah izin verirse birinin desteğini almak ve yolun açılması Ezgi Ayvat gösterir.
Yusuf Kaçar, oğlum arabada ve köprü üstündeydik. Telefonla uğraşırken oğlum göle düşüp boğuldu diyorsun. Aslında evladının hürmetine bolluğa, bereketlere kavuşmanı göstermiş. Siyah montlu tutup çektim, ağzından su çıkardım, kurtardım diyorsun. Ne olursa olsun sen ve oğlunun yapacağı işi kimseye paylaşmayın. Evladınızın hürmetine sen rızk ve kısmetin gelmesi Yusuf Kaçar gösterir. Bir konuda başarılı olmayı yine göstermiş ve selamete çıkacak durumlar yakındadır. Sema, annemle merdivenden çıkıyoruz ve eski sevgilim arkadaşım siyah giymiş bekliyor demişsin. Burada annenle merdivenden çıkıyorum, eski bir arkadaşın siyah giymiş olması, ondan bir haber almak, ona evlilik hayırlı olsun demek istedim diyorsun. Aslına bakarsan burada bir sıkıntı atlatılması ve senin öndeki engellerin kalkması ama birden eski iş yerinde olman, aynaya bakman, kollarına bakman ve zayıf ve güzeldim diyorsun. Aslına bakarsan nazar olduğunu gösterir fakat üstündeki ağırlığın kalkması için annenin duasını alacaksın. Bir muradın da rast gidecek Sema. Bir işin yoluna girecek gibi duruyor ve mutlu olacağın bir haber almanı göstermiş bu bayramda. Efe Ertürk, rüyada eski sevgilinle otobüste karşılaşman, sana gülerek bakması, ondan müjde verici bir haber alman, telefonu açarak WhatsApp engelli kaldırarak mesaj artması sana, sağ sonra gelerek elini tutması, aslına bakarsın eski sevgilinin mutlu olacağın bir takım haber almanı Efe gösterir. Bir takım sıkıntılar var, WhatsApp olması onu bekliyorsun. Ondan bir haber bekliyorsun. Otobüs olmak işler yoluna girecek. Biraz bekle kardeşim. Mesaj atması sağa sonra gelerek elini tutması, sağa sonra gelerek ele tutması, ne olursa olsun sağ kelimesi geçtiği için onu sana iyilikler düşünmesi ve seninle ilgili mutlu olacağın bir haber ona ulaşacaksın Efe Ertürk. En de sonunda dün eski sevgili biliyorsun otobüste karşılaştık. İşte onun sana doğru gelmesi, kafasının karışık olması, selamete çıkmak Efe Ertürk bir muradın olmasıyla ilgili bir haberin gelmesini gösterir. Arkadaşlar bir diğer videonun içinde yarım kalan rüyaların çoğunu burada da söyledik. Bilginiz olsun. Sevgiler sunuyorum. Yarın saat 11'de Beyaz TV'de canlı yayındayız. Sevgiyle saygıyla kalın. Sürçülisanımız varsa affola. Allah'a ısmarladık kardeşlerim. Allah'a emanet olun.